Herkese yeniden merhaba. Burası Segovia Su Kemeri. Bildiğiniz üzere İstanbul'da da bir benzeri var. Burada eğlenceli bir gün geçirdik. Ve burası da Alcazar Segovia Kalesi. Ertesi gün Toledo'ya doğru yola çıktık ve iki günde Toledo'da geçirdik. Sağ üstte yukarıda gördüğünüz yer Alcazar de Toledo ya da Toledo Kalesi olarak geçiyor. Ve akşam üzeri Mirador del Valle noktasından kaleye ve katedrale bakarak günü tamamladık. Umarım en yakın zamanda Segovia ve Toledo'da görüşmek üzere.